Merhaba arkadaşlar. Bugün ocağın 3'ü çarşamba günü. Keklik tavşan avına geldik. Olduğumuz mera böyle taşlık. Büyük büyük taşlar var. Araları tam keklik tavşan saklanılacak yerler. Yukarılarda rüzgar da çok fazlaydı. Burada arabayla gelirken durmuştuk su doldurmak için. Oralarda rüzgar bayağı var. Buralarda rüzgar da pek yok. Keklik tavşan illaki vardır diye hissediyoruz. Bakalım, gezip göreceğiz. Rast gelsin. Şu karşılarda iyi tavşan vardır ama. Haydi boncuk. Köpek bir hareketlendi. Haydi boncuk. Çalının içinde bir yerde mi bilmem. Yaralı gitti. Biri de yukarıdan uçuyor esnada. O da tepeyi açtı da gitti. Haydi boncuk.
He? Hep şöyle gittiler ya. Ötekinler de ilk kalkanlar da herhalde öyle gitti.
Ya taşın üstüyle gitti onlar da. Biri şöyle attı, sen attın herhalde ona.
Heh.
Sonra bir tane daha uçtu, o da şöyle şuradan döndü aşağı ama şuraya gideni göremedim.
Valla şimdi taşın oradan iki tane mine geçti de.
Ya o zaman buraya gideni de dönemedim. Bir tane geçti. Kaç tane uçtu?
3 4 5 7 8 var herhalde ya.
Yani şurada 4-5'ini gördüm işte, 2 de orada. Sen vurdun mu?
Yok.
Abi ama direkt saldılar kendilerini, herhalde bayağı aşağı inmişler.
Selamünaleyküm dayı. Sen ne yapıyorsun? Mantar mı aran?
Mantara var.
Var mı? Bulursundur gene ya.
Ya böyle 1-2 var da.
Az mı kalmış? Nasıl mantar senin bulduğun mantar? Göster bakayım.
Baktıran mantarı yani.
Ha, bu. Ha tamam. Bundan şeyde bulduk biz. Sahilde. Alanya tarafında yenmiyor oranınki ya, acı. Niye öyle olur bilmem. Aynı mantar.
Ona belki olabilir.
Yenmiyor. Aşağı mı gitti keklikler?
Hep bir tanesi geçti öyle oraya şöyle oraya.
He.
Bir tane gördüm ben.
Dayı al, bir tane de burada varmış.
Alırım. Alırım ben. Aklım başıma oldu.
Al al. Farklı mı bilmiyorum da.
Bu aynı mantarı.
Bir tane vurduk arkadaşlar. Tam ayağımın dibinden uçtu. Yunus'la beraber attık.
Gel.
Düştü.
Yukarıdan geçti bir de Zeynep.
Yukarıdan mı?
Yukarıdan geçti. Yukarı geç çekmişler herhalde.
Yunus, kekliğin kanadı ayağıma çarptı.
Allah Allah.
Kalkmıyor ya.
Gel. Lan ben de parlıyor parlıyor göründüğü yok bir türlü. Aradan bir görüverdim. Öbür araya sen aldım. Tam çıkarken de attım ama sen attın önce.
Şey ya. Lan bir baktım şurada köpek görünüyor. Tam yerden geliyor keklik. Sana baktım yoksun. Az yükseldi, öyle olunca attım artık. Şş. İyi bir keklikmiş ama.
Güzel güzel.
Topuklar geçen sene kekliği değil mi herhalde?
Herhalde öyle. Aynen. Horozu almışsın.
Var zaten bu uyanıklık belli. Gel. Hadi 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 boncuk. Keklik anlağı var gibiydi burada. Anlak var gibi de. Şöyle deşelenmiş buraları da.
Taşlı yerden yerdedir ya.
Ha?
Öbür sürü diyorum da.
Orada anlak var gibiydi, köpeğe saldım. Tepki vermedi. Muhtemelen dünden filan.
Gitti mi? İyi.
Bunda ya gene.
Ha? Önünden mi kalktı? Ya bana da aynısı oldu demin.
Demek ki de öyle olmuş. Bak beyaz yanında karanlık içindeymiş.
<laughs> Bunlar hiç kalkmıyor. Tam üstüne varınca kalkıyor.
Muhtemelen benim gördüğüm ileriden gelen. Çünkü o kadar geri konmaması lazımdı o.
Şanstan da bugün tam üstünden geçiyoruz kekliklerin.
Kekliğin çıkmanın yarısı yok muymuş yeni mi olmuş?
Yenidir ya. Zayıf mı keklik? Yo iyi. Yeni ya.
Bence bu sürüyü de var dağıtmış değil mi?
Bu sene kekliği. Bu da güzel. Ha?
Buradaki sürüyü de var dağıtmış olabilir.
Bunlar farklı mı diyor?
Olabilir.
Devamlı keklik uçuyor değil mi?
Benim vurduğum da anlat çünkü.
Buradan bir tane tavşan geçmiş. Tabi. Şuralarda da var. Ama kar yağalı. 10 günü geçti. Eski izler hep. Şöyle açık kısımlardan yürüyeceğim. Belki buralarda yatıyorsa kalkar. Hep çukur çukur buralar. Keklik de kalkacak diye umut ediyorum. Şöyle bakınca zaten çok fazla iz var. Şu karşıdan muhtemelen keklik sürüsü çıkmış. Böyle bir yoğun bir iz var orada. Tek sıra halinde. Buralara bakacağım. İki tane varmış. Oldu ama gitti.
Uzaktı bayağı. İki tane varmış gitti. Şu beleni açtı.
Bunlar da inecek yer var mı?
Geriden gelsen de olur da şurada bir yer görünüyor da aşağısı görünmüyor.
Şuranın ucu nasıl?
İşte görünmüyor buradan.
He?
Görünmüyor. Ama şuralarda Yunus sürü keklik var gezmiş. On kadar bile var herhalde. İzleri var. İzleri var ha. Eski iz de. İki tanesi şuradaymış. Kalktı onlar neydi orada bilmem.
Onlardadır daha devamı ya.
Tamam. Belki arka yüzdedir. Bir tanesi oradan uçtu. Tepeyi açtı. Sürü mü kalktı yoksa tek mi konduydu oraya? Onu göremedim. Bir tanesi yaralı düşerken gördüm. Nereye düştü? Buraya mı? Buraya düşmüş ama. Haydi haydi haydi. Haydi boncuk haydi haydi. Haydi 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 getir. Haydi. Hadi. Hadi hadi. Hadi getir. Hadi getir. Hadi. Hadi boncuk. Hadi boncuk. Haydi boncuk. Haydi. Getir.
Aferin. Getir, getir. Gel, gel, gel. Gel. Gel, gel. Arkadaşlar kekliği yakaladık. Canlı canlı köpeğimiz buldu. Buraya yaralı şekilde düşmüştü. Güzel bir keklik. Karın üstünde. Hala kuşburnu ağaçlarında kuşburnu var. Bu kışın son zamanlarına kadar dayanıyor. Don almayan bir meyve. Doğada kendiliğinden yetişiyor buralarda. Çayını falan da yapıyorlar bunun. Ekstra yemekte filan tatlılarda kullanılıyor mu onu bilmiyorum. Bugünkü avı bitirdik arkadaşlar. 3 tane keklik, 4 tane keklik vurduk. Tavşan çıkartamadık. Tavşan izi çok fazla ama kaldıramadık yatağından. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.